Nice pre-season camp, I think. We have great facilities here also, and we have been having nice weather. Maybe a little bit too warm. We're leaving Turkey to get a little bit nicer weather. I mean, a little bit not that hot, but it's been overall very, very good. Good pitches. A good game yesterday also.
Güzel bir hazırlık dönemi geçiyor diye söyleyebilirim. Güzel imkanlar, güzel tesisler, güzel sahalar. Dün yaptığımız güzel bir hazırlık maçımız da vardı. Tabii havaya gelince hava biraz daha beklediğimizden daha sıcak açıkçası. Çünkü İstanbul'dan buraya gelme amacımız biraz daha serin bir havada hazırlık kampı geçirmekti. Ama biraz daha sıcak bir havayla karşılaştık ama onun haricinde gayet güzel bir ortam var.
Kendisine bazı takımlardan teklif geldi mi? Ayrılması gündeme gelmişti. Bu konuda neler söyleyecek? Galatasaray'da mutlu mu?
Did you receive any offers from the other teams? Because there are some rumors that you have received.
No, I have nothing to say about that. I'm here. I have one more year with Galatasaray, and I'm here in training also. This is what I'm focused about, and then we see what's going to happen in the future.
Şu an için tabii böyle bir şeyle, böyle bir konu hakkında yorum yapmam çok doğru olmaz. Galatasaray'dayım, Galatasaray'ın futbolcusuyum. Bir sene daha sözleşmem var, bir sene daha kontratım var. Şu anda da odaklandığım şey Galatasaray ve antrenmanlarıma bu şekilde devam ediyorum.
Mert, geride bıraktığımız sezon zaman zaman bazı sağlık sorunları yaşadı, sakatlıklar yaşadı. Fiziksel olarak Elmander hangi noktada, biraz bundan bahsedebilir mi?
Especially in the previous season you had some injuries. So what would you like to say about your health situation now?
No, I have no problems for the moment. So it's very, very nice. The last season was a little bit special. Like everybody know, I got my foot problems, and then it took like 6 months before I was coming back to normal shape again. And it took longer time than what I was expecting. But and I missed the pre-season last season also is very important. So it's good now to be here to have a great pre-season, and hopefully it's going to be a good season for me.
Tabii geçen sene sizin de bildiğiniz gibi, sizin de belirttiğiniz gibi benim için özel bir sene oldu. Şu şekilde özel bir sene oldu. Biz ayağımdan geçirdiğim bir sakatlık, normal süreden daha geç geri dönmem, hazırlık kampına katılamamam, bu tabii ki hep benim için bir dezavantajdı. Hep beni geriye attı. Ama şu an için herhangi bir sağlık sıkıntım yok, herhangi bir sağlık problemim yok. Takımla beraberim, antrenmanlarıma başladım, antrenmanlarıma devam ediyorum. Herhangi bir problemim yok.
2 yıl önce dönen
But the decision which you had taken 2 years ago to come to the Galatasaray.
I never regret it. I'm really glad that I took the step to come here because it's a great club and with the great fans and everything around it is really good. And to be champion in 2 years in a row, that's amazing, I think. So I don't regret it at all. Of course, my first season was great, and the second season was not what I wished for. But that's the way when you get injured.
Tabii 2 sene önce aldığım karardan kesinlikle pişmanlık duymuyorum. Çok da mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü Galatasaray gibi büyük bir takıma, büyük bir camiaya geldim. Büyük bir taraftar grubuna hitap ediyorsunuz. Ve devamlı şampiyonluğu oynayan bir takıma geliyorsunuz. Ve otomatikman sizin de söylediğiniz gibi 2 sene üstte yaşanmış bir şampiyonluk var. İlk senede iyi bir performans gösterdiğimi düşünüyorum. İlk senede şampiyonluğa katkımın üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. İkinci sene sizin demin de konuştuğumuz gibi sakatlıktan ötürü tabii çok iyi bir sezon geçmedi.
Ama demin de söylediğim gibi kesinlikle Galatasaray'a gelmekten en ufak bir pişmanlığım yok. Çok da mutluyum burada olduğumdan dolayı.
Mert kendisini nasıl hissediyor şu andaki?
Second question about our fans because they like you a lot.
Yeah, first about the strikers. I mean, as long as I've been here, it's always been a good competition by all the strikers, because we've been lucky been having a lot of good strikers during the years here in Galatasaray, and it's the same, is even more this season. I mean, and you have to fight if you want to play. But and about the fans, and they are great. I really like them also, and the support they've been giving me and the team for the, yeah, especially for me for the last 2 years, has been great also, and yeah, we're very, very, very glad to have them in our back.
Hı hı. İlk geldiğim senede, ikinci senede, yani geçtiğimiz senede mutlaka elimizde çok önemli, çok değerli forvetler vardı ve bu forvetlerin arasında mutlaka çok önemli, çok güzel bir rekabet vardı. Bu da otomatikman zaten başarıyı getiriyor. Bu sene belki bu rekabet daha da fazla olacak. Her geçen sene daha da zorlaşacak mutlaka forma şansı bulabilmek. Onun haricinde taraftara gelirsek çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bir futbolcu için bir futbolcu, bir camia için taraftarı çok önemli, destek vermesi çok önemli. Galatasaray taraftarı da bunu fazlasıyla yapıyor. Hem beni hem bütün oyunculara karşı gösterdiği ilgi ortada, destek ortada. O yüzden Galatasaray taraftarına sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Thank you.
Teşekkür.